Evet arkadaşlar, CarMax'tayız. Size fiyatları gösteriyorum. Güzel değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz şu Jeep iki bin yirmi üç model Ram Rubicon kırk beş bin dolar. Değer mi? Değer. Değer. Evet, bu Jeep Wrangler Sport iki bin on dokuz model yirmi beş bin, yirmi altı bin dolar, yirmi yedi bin mile'da. Değer mi? Değer. Gerçekten değer. İçi de böyle. Değer mi arkadaşlar? Değer. iki bin yirmi model Jeep Rubicon otuz bin, otuz bir bin dolar, altmış yedi binde. Değer mi? Soru işareti bu. Yani iç tasarımı güzel ama çok şey değil. Evet, sadece Amerika için üretilen Volkswagen Atlas büyük S U V iki bin yirmi dört model kırk dört bin dolar. İçine bakın. Honda Odyssey aile arabası biliyorsunuz otuz beş bin dolarda iki bin yirmi iki model. iki bin yirmi üç model Toyota Sienna aile arabası Hybrid elli bin dolar. Güzel. İçi de böyle. Volvo iki bin yirmi üç Volvo X C kırk otuz bin dolar. Bunlar yalnız popülaritesini kaybediyor. Eskiden severdim bu arabaları. İçi ne kadar lüks olsa da benzini çok fazla tüketiyor. iki bin yirmi model X C doksan Momentum otuz bir bin dolar. Severiz bu arabayı. Güzel araba. Güzel tutar yolda. iki bin yirmi bir model Range Rover Land Rover. Fiyatı, e, otuz iki bin dolar. Güzel spor şekli. İçi de güzel. İçi de aynen böyle arkadaşlar. İçi de güzel. Ekran mükemmel. Bu da Nissan'ın büyük arabası. iki bin yirmi dört model kırk dokuz bin dolar. Bu uzun yolda mükemmel bir araba. Benzini çok yakıyor ama uzun yolda gerçekten mükemmel bir araba arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Volkswagen Tiguan iki bin yirmi bir model yirmi beş bin dolar. Fiyatı güzel. Bu da alınabilir. Güzel bir araba. İçine doğru gidiyoruz. İçi de böyle. Evet, bu iki bin yirmi üç Mitsubishi Outlander S E yirmi altı bin dolar. otuz yedi bin mile'da. Bu da uzun yol arabası arkadaşlar. İçinin güzelliğine bakın. Kadife koltuk. O biraz, biraz şeyli ama içi gerçekten mükemmel. Gazı da iyi. Mercedes G L E üç yüz elli otuz altı bin dolar. Baba arabalardan bir tanesi. Yalnız bunun